Kaydımızı da açalım. Tekrar kontrol edeyim. Güzel. Tam ekranda ses görüntü sıkıntısı yok. Evet, Molten Crater, Maselpe ve Sanver'in tercihi seride bir sıfır gerideler. E, ne yapacaklar, ne edecekler, bu maçı alacaklar. Başka yolu yok arkadaşlar. Yoksa Victorious Secret yetmiş sekiz bin dört yüz on üçüncü defa finale çıkacak. Engellemeleri lazım tabii ki. Hadi hayırlısı, başarılar iki takımımıza da. Sanver'i görüyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı terran olarak karşı platformunda Maselpe var. O da kırmızı takımın zergü olarak. Yine mi spectator yaptım? Ona evet, hep unutuyorum ya. Neyse, en azından özelden yazabiliriz bu defa. Bu haritayla ilgili arkadaşlar, önce mavi takımda tabii söylemem lazım. Jaxus gördüğünüz üzere kuzey platformunda, güneyde de Kalamar var protoss olarak. E, bu haritada doğal üsler arkadaşlar çok rahat savunulacak yerde. Çünkü rakibin bu üsse ulaşması için en azından tabii karadan konuşuyorum, bu dar boğazı e, geçmesi ve daha sonra da bir viraj alması lazım. Bu da ne demek? Savunma yapan takıma şurada bir savunma hattı. Bu platformların üzerinde e, bir savunma hattı ve haliyle de hani tower defense gibi adam buradan gelecek, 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 inecek aşağı, dön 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 sağa yap falan filan, o vakte kadar kırk defa ölürsünüz. O yüzden doğrudan saldırı yerine genelde oyuncular çok güzel uygulamalarını da gördük bu vakte kadar. Ee, çok değişik indirme taktikleri, taciz taktikleri, hatta işte buraya Overlord yaklaştır, içeri D T Warpinet e, gibi şık taktikler görebiliyoruz bu haritada. E, onun dışında karadan e, hasar vermek son derece zor. Yine de imkansız değil. E, farklı platform olmasına rağmen destek şansı gayet yüksek. Çünkü şu gördüğünüz alan sadece e, nasıl diyeyim, rakibin geniş e, saldırı yapabileceği alan ama oraya gelene kadar siz buradan daha önden savunup fişini çekebilirsiniz. Yine de speedlingler ayrı. Bakın onlara bir şey demem. Gelirler tır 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 şuradan işçi hattına girer. Ondan sonra tabi bu tamamen bir örnek. Sanver marinleriyle koştursun da gelsin. Evet. Kalamar'ın probu bize de haritayı gezdirsin arkadaşlar. Ben de çayımı yudumlayayım. Oyunu uzunca bir süre düşük grafiklerde oynadığım için şu lav püskürmeleri ya da lav tozları, lav ya da o volkanik e, püsküntüler diye bir kelime uydurdum. Onlara sürekli hayran hayran bakıyorum. Ne kadar şık, hoş, hani atmosferi destekleyen biçimde yapmışlar.
Bu arada oyunun e, <laughs> asıl mekaniğine, içeriğine dönecek olursak Maselpe'de görüyorsunuz süratli bir menzil bir araştırması var yani. E, bu araştırmayı doğal olarak Roach'lar ve Hydra'lar kullanıyor arkadaşlar. Herhangi bir speedling baskısı kısa vadede olmayacak. Samver gördüğünüz üzere tek labini süratle koyuyor ve geride e, barakalarını inşa ediyor. Kırmızı taraf agresif olacak arkadaşlar. Kırmızı taraf saldıran, mavi taraf savunan olacak. Yalnız bu sırada Jaxus'un Overlord konumlandırmasına dikkat edin. Yine üst e, alanı görebilecek, buraya adam bastırabilecek şekilde e, konumlandırmış. Bir Overlord da diğer platforma hareketlenebilir. Evet, piknik yeri yok. <laughs> Aynen Gosu'nun dediği gibi. Orası Ohana. Orayı da Cuma günü göstereceğiz size. Mutlaka e, oynanır o haritada. Evet, şimdi buradaki e, probdan kurtulmayı başardı e, kırmızı takım. Yalnız o probe yeterince kaldığı için burada, hatta Jaxus'un hım dediğini, öyle olsun dediğini falan görmüşsünüzdür. Yani Evolution Chamber'ın çalıştığını, Roach War'ın inşasının yolda olduğunu gördü. Bence daha erken kurtulmaları lazımdı. Çünkü artık mavi takım e, karşı rakibin geleceğini, artı birle geleceğini biliyor. Ona göre hazırlandığını biliyor. E, kendileri de savunmalarını ona göre kuracaklar arkadaşlar. Şu anda Jaxus ikinci üstünü alıyor ama normal Zerg'ün tek üst e, uzun oyun götürmesi imkansız. Eğer ki aklında böyle bir timing atak, yani belli zamanla e, belli bir zamanlamaya göre yapılan saldırı diyelim. O da çok uzun oldu ama zamanlı saldırı diyelim. Yoksa kafanızda, aklınızda tek üst oynamazsınız. Şimdi bakalım Maselpe geride kaç tane daha var? dört tane gelecek. Sağda kaç tane var? sekiz, yedi, dokuz. Toplam dokuz tane Roach olacak. Buna Samver'den destek olarak ne gelecek? Marauder'lar geliyor. Geliştirmelere bakıyorum. Stimpack'in bitmesini bekliyor tabii. Stimpack çok kritik. Artı bir bitti Maselpe cephesinde. Samver de Stimpack'i bitirdiğinde yıpratıcı bir atak yapabilirler rakiplerine. Ama dediğim gibi mavi takım bunu scout etti, gördü. Hazır. Hatta mavi takım görüş sahasını açayım size. İşte inşa halinde yakalamış. İşte Evolution Chamber'ın çalıştığını görmüş. Evet, Stimpack sanırım bitti. Marine Marauder'lar hareketlendiğine göre ben bir A P M'lere bakacağım. yüz otuz, yüz yirmi, Jaxus yüz yetmişlere yükseltiyor. Kalamar yüz otuzlarda. Yakın A P M'ler. Jaxus biraz e, parmakları hızlı diyelim.
Bu arada Scout Overlord da indirildi Samver cephesinde ama artık o Scout önemli değil çünkü Concussive Shells de bitmiş olacak saldırı anında. Kırmızı takım yani Samver ve Maselpe sekizinci dakika itibariyle saldırıya hazır. Şu anda scout ettiklerini karşılarında ki ordu fena değil ama speedlingler uzakta kaldı. Force Field'larla bölmeyi başardı. Yalnız bu e, Roach'lara mı, kırmızı takıma mı yaradı, mavilere mi yaradı orası tartışılır. Ama görünen o ki üç tane Immortal rahatlıkla yiyip bitirdi Roach'ları. <laughs> Maselpe'den Protoss'a dönüş sinyalleri görüyoruz arkadaşlar ufaktan. Çok rahat savundu. Gerçekten e, zorlandığını söyleyemeyiz. Immortal'ları görüyorsunuz. Zırhları bile gitmedi ama bunda Protoss'un hani overpowered olması ya da bilmiyorum imba olmasından ziyade rakibe zaten ellerini açık etmiş olmaları bence daha büyük bir etken. Biraz zorlama bir saldırı oldu. Şimdi geride e, üstlerini alıyorlar. Ama bu defa savunan taraf olacaklar. Samver süratle oraya duvar örmeye çalışıyor gördüğünüz gibi. E, yetişecek mi? Eğer ki mavi takım saldırmak isterse yetişmez. Yani orası kesin. Geriden gelen Stalker'ları da bekledi. Lingler önden. Evet, Guardian Shield açıldı. Ben tam ekrana alıyorum her şeyi kapatıp ve sizi savaşta baş başa bırakıyorum. Güzel bir split var aslında. İşçileri çekmeye çalışıyor Samver tamirat için ama ta zaten tamir edilecek bir bunker kalmadı onlar gelene kadar. Şimdi biraz geri çekildi. Speedlingleri önden Roach'lara gönderiyor. Immortal'lar geriden bitişi yapacak ki daha da olabilecek en kötü senaryo Maselpe'nin işçi hattında Speedlingler ki Maselpe ayrıldı. Samver'in de çok bir şansı yok açıkçası savunma adına. Elinden geleni yapacaktır ama şu üç Immortal ölmediği sürece arkadaşlar hiçbir şekilde savunamazsınız. Sonra neden Terran yok? Good game. Evet, Samver'e gerçekten diyecek bir şey yok. Terranlar. Gerçi bunlar Kore'de iyiler. E, finalde kim kaldı G S L'de? M V P gene finale çıktı. Karşısında Zerg var. Tamam bize. Life mıydı var? Evet, Life'tı sanırım. Ama Terranlar Kore dışında iş yapamıyor. Gerçekten bir sıkıntı var. Neyse. Finalizin, finalin adını koyduk arkadaşlar. Victorious Secret e, Zerg O P karşısında olacak. Yanlış hatırlamıyorsam Zo-, Zoe'ydu kısaltmaları da. Evet, finallere gidiyoruz. Hadi hayırlısı.